Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Başkanlığı tarafından düzenlenen geleneksel Çarşamba toplantısı yoğun bir gündemle gerçekleşti.
Hakan Bey, buyurun başkanım. Ayrıca kusura bakmayın kürsüyü genel meclis üyelerim, saygıdeğer basın önünde konuşma yapmak
Düzenlenen toplantıda seçim sonuçlarına ilişkin konuşma yapan İl Başkanı Avukat Bora Terzi, CHP'den ayrılıp bağımsız aday olan Serdar Türker'in oyları böldüğünü dile getirdi.
31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık. Ülke çapında çok büyük bir başarı elde ettik. 47 yıl sonra Türkiye'de birinci parti olduk. Bu yüzden çok mutluyuz. Ama gerekli başarıyı yerelde, ilimizde gösteremedik. Bunun için çok üzgünüm. Bunu ayrıca belirtmek istiyorum. Bunların ayrıntılarını burada hep beraber görüşeceğiz, tartışacağız. Ama birilerini suçlarcasına değil, yapıcı şekilde tartışacağız. Geçmişte yapılan hatalardan ders alacağız. Gelecekte başarılı olacağız. Kırklareli İl Belediye Başkanlığı seçimini kaybettik. Seçimde MHP adayı %41.72, Cumhuriyet Halk Partisi adayı %40.71 oy aldı. Aradaki oy farkı sadece 517. Çok düşük oy. 200 sandıkta 3 oy alsak, 3 oy daha fazla alsak seçimi kazanabilecektik. Evet, maalesef kazanamadık. Bunun çeşitli nedenleri var. Bunları merkez ilçe ve il danışma kurulu toplantılarında daha ayrıntılı olarak tartışacağız. Ama bu seçimi kaybetmemizin en büyük sebeplerinden birisi bağımsız bir adayın çıkması. Bağımsız aday %5.3 oranında oy aldı. 3029 oy yapıyor. 3029 oy. Bağımsız aday çıkmasa her şeye rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı Mehmet Siyam Kesimoğlu belediye başkanlığı seçimini kazanacaktı. Bunun tek sebebi budur. Kırklareli merkezde bunun bilinmesini istiyorum. Ayrıca bu seçimlerde bu zamana kadar yapılan seçimlerle mukayese edildiğinde iki kat daha fazla geçersiz oy kullanıldı. 1924 oy, %3.7 oranında. Bunun da belli sebepleri vardır. Ayrıca seçime katılım oranı merkez ilçede %80.38. Bu da çok düşük bir katılım. Bundan önceki yapılan seçimlerde, merkez ilçedeki seçimlerde %85'in üzerinde bir katılım vardı. Katılımın düşük olması da bu seçimin kaybedilmesinin diğer sebeplerinden birisi. Evet, belediye başkanlığı seçimini kazanamadık.
Kırklareli Belediye Başkanlığı seçimini kazanamadık. Ama Kırklareli Belediye Meclisi'nde ezici bir çoğunluk elde ettik. 25 belediye meclis üyesinin 16'sını Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Sadece 9'unu Milliyetçi Hareket Partisi kazandı ve şu an aralarında da dağılım yaptılar Cumhur İttifakı olarak. Yani bu noktadan bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli merkez ilçede yine birinci parti ve Kırklareli Belediyesi'ni de belediye kanununa göre belediyenin karar organı olan belediye meclisi yönetecek ve biz yöneteceğiz. Bunun da ayrıca bilinmesini istiyorum. Biz ilçe başkanlarımızı aradık. Bilgi verdik. Kendilerini toplantıya davet ettik. Öncelikle kendi yönetimleriyle bir toplantı yapmalarını, hangi yöntemle belediye başkan adaylarının, il genel meclis üyesi adaylarının, belediye meclis üyesi adaylarının belirlenmesi gerektiğini yönetim kurulu kararlarını alarak toplantıda kararlaştırmamızı söyledik. Arkadaşlarımız geldiler, yönetim kurulu kararlarını aldılar. Biz de ilçe başkanlıklarımızın yönetim kurulu kararlarını genel merkezimize ilettik. Genel merkezimizde örgütün talepleri doğrultusunda ön seçim kararı verdi. Ve ön seçim yaptık. Arkadaşlar, örgüte sorduk. Karar örgüt verdi. Belediye başkan adaylarını birden fazla belediye başkan adaylarının olduğu yerlerde belediye başkanı adayının kim olacağını örgüt karar verdi. Ben il başkanı olarak karar vermedim. Benim yöneticilerim karar vermedi. Örgüt karar verdi arkadaşlar. Ve seçim yapıldı. Ön seçimden Kırklareli'de Mehmet Bey birinci çıktı. İkinci çıkan arkadaşımız çıktı, bağımsız aday oldu. Oysa ön seçim sonucuna saygı göstermesi gerekiyordu. Ön seçim sonucuna saygı göstermedi. Kırklareli'de bunu yaşadık. Seçimin kaybedilme sebebi bunlar. Seçimin kaybedilmesine sebep olan adayları bir şekilde benimsemeyen belli kesimler. Seçimleri bundan kaybettik.